İki korkunç bakışlı göze sahip bir bal kabağı desek aklınıza ne gelirdi? Cevabınızı duyar gibiyiz. Tabii ki Cadılar Bayramı'ndan söz ediyoruz. Her ne kadar sıradan bir Türkiye vatandaşının hayatına Hollywood filmleriyle girse de Cadılar Bayramı'nın kökeni Antik Britanya'da pagan Keltlerin kutladığı Samhain Festivali'ne dayanıyor. bir Kasım'ı yazın bitişi, kışın başlangıcı kabul eden Keltler bugün de ölülerin ruhlarının geçmişte yaşadıkları evleri ziyaret ettiğine de inanıyorlardı. Tepelerin üzerinde evlerdeki ocakları tutuşturmak ve aynı zamanda kötü ruhları uzak tutmak için büyük ateşler yakılıyordu. İnsanlar ortalıkta dolaştığında inandıkları ruhlara tanınmamak için maskeler takıp kostümler giydiklerinden festival zamanla cadılar, goblinler, periler ve iblislerle özdeşleşti. yedinci yüzyıla gelindiğinde Papa dördüncü Boniface bu pagan festivalinden rahatsız olmuş olmalı ki on üç Mayıs'ta kutlanan Azizler Günü'nü bu festivalin yerine alması için bir Kasım'a taşıdı ve otuz bir Ekim kutsal kabul edildi. Zamanla pagan festivali bu Azizler Günü'yle birleşti ve Azizler Günü'nün arifesi anlamına gelen Halloween adını buradan aldı. O zamanlar en popüler kostüm neydi bilinmez. Ama bin sekiz yüzlü yıllarda Amerika'da Cadılar Bayramı'ndan öğeler taşıyan bir hasat bayramı kutlanmaya başlandı. Yeni dünyaya Britanya'dan ve İrlanda'dan yapılan göçlerin artmasıyla Cadılar Bayramı A B D'de kutlanan başlıca çocuk bayramlarından biri oldu.